Selam katıl üyeleri. Hepinize iyi pazarlar ve bol şanslar diyorum. Gündüz İzmir programına tahmin vermedim. Azat koşuyordu. Zaten çok da ağır favoriler vardı. O yüzden de yani para vermeyeceğini zaten baktığınız zaman siz de anlamışsınızdır. O yüzden de hiç oraya ne bir çalışma yaptım ne de tahmin verdim. Böyle programlara tahmin vermediğim zaman yani anlayın ki para vermeyeceğini anladığım için tahmin vermiyorum yani. O yüzden de beklemeyin. Şimdi Adana programı biraz daha cazip geldi bana. Adana ile ilgili hemen görüşlerimi belirteyim. Öncelikle ilk ayakta bu 3 numaralı Salof Nix isimli safkan. Son kazandığı Ankara'daki kum yarışını resmen yani ikinci kenter yaptı o gün. Çok kolay kazandı. Bana göre bu yarışta yine en şanslı isimlerden bir tanesi. 5 numaralı Mimijo bu safkanda bir Kaneko yavrusu. Son 6. ölçü almıyorum. Elazığ Urfa'dan oralardan falan gelmiş ama daha önceki mesela Magic Mario'nun geçtiği bir yarış var. Magic Mario yine o stil icabı orada kaçmış. Fakat Mimijo gerilerden gelip bu safkandan ikinciliği almış. 1400'dü sanırım o gün mesafe. Yine aynı mesafeyi koşuyorlar. Eşkar olarak falan da çok iyi bir, çok güzel bir görüntüsü var. O yüzden muhakkak bu safkanı da bence ön planda değerlendirin. Daha sonra da 6 numara Direct Sonya diyeceğim. Favori konumundaki safkan. Son yarışını 1400 1.15 gibi güzel bir dereceyle kazandı. Fakat bu safkan da baktığım zaman o günden bugün 15 gün arası var. Bir tane 800 metre galoptan giriyor bu yarışa. Bir de apranti biniyor. Yani o yüzden de tek olarak bence önerecek bir safkan olduğunu düşünmüyorum. Yani çok ağır favori çıkmayı hak etmiyor bana göre. Yani ama yarış iddialı isimlerinden tabii ki. Yani eğer o formundaysa, o yarışın derece olarak baktığım zaman yaparsa bu atları tabii ki geçebilir. O yüzden önceliği 3-5-6'ya verdim. Daha sonra geniş oynayanlar 2 numaralı Magic Mirror. Gene eğer ön tarafta istediği tempoyu kurar da üstüne kimse gitmezse kazanabilir. Bir de 4 numaralı This Is My Girl isimli safkanı da bomba olarak önereceğim. Bu safkanda kazandığı yarışta o gün güzel bir sprint yapmış. Yani bu yarışta ben biraz daha böyle sprint atan atların şanslı olacağını düşünüyorum. Bu safkanda bir bomba yapabilir. Geniş oynayanlar değerlendirsinler. Altıgen ikinci ayağı ise 1500 metre kumda koşulacak. Bu yarışta bir numara Kaptan Smith bir için yaptığı galobunda çok iyi gördüm. Yani 848 bir galop yaptı. Sonunda 24 el oynatmadan kenter yaptı. Muhakkak bence kuponları yazalım. Son yarışında Grey Kurt'la beraber koşmuştu. O gün biraz fauller yedi düzlükte. Bir aksiyonu bozuldu. Ondan sonra dördüncülükte, özür dilerim, üçüncülükte kaldı. Grey Kurt önde kaçacak. Eğer baktığınız zaman 2 numara Flint'e bir yarış önce kaçarak kazandı ama Grey Kurt kadar seri bir isim değil. Önde yer boş bırakırlarsa Grey Kurt da bu yarışı önde kuracağı tempoyla eğer avans alırsa bitirebilir. Bir de 7 numaralı Sudoku tabii ki yarışın favorisi, sonlarda gelip bu yarışta kazanmaya çalışacak diye bir diğer favori. Bu üç at bana göre burada yeterli olacaktır. Altıgan 3. yaş. Şimdi burada 4 numaralı Suka'ya son yarışı kazandı. Bu at %30'da da bir AGF gözüküyor şu an ama yani bu at baktım bütün yarışlarını Dilbağ'la koşmuş şimdiye kadar. Son kazandığı yarışta öyle Dilbağ'la. Bu yarışta Dilbağ'ını takmamışlar. Ya unuttular deklare yaparken atın koşacağını bildirirken takısını muhtemelen bence unuttular. O yüzden bu yarış bu safkan patlayabilir. Onu öncelikle belirteyim. Ben yine bu yarışta ilk şansı 1 numaralı Doru'yu vereceğim. Bu safkan son yarışta açık yarışta 4. oldu. Uzunlara da iyi koşuyor. Kendisini ilk rakip olarak 3 numaralı Özbatu'yu görmekteyim. Bu iki safkan bana göre küçük ölçekli kuponlar için yeterlidir. Daha sonra da geniş oynayanlara 4 ve 6 numaralı safkanları önereceğim. Altıgen 4. yanda ise burada 4 numaralı Vahşi Kız yarışın favorisi. Fakat bu safkan eski yarışlarını yapmıyor. Onu bir kere öncelikle söyleyeyim. Son 2-3 yarışını izledim. Yani ön tarafa çıkıyor ama önde rahat bırakıldığı halde, yani kimse üstüne gitmediği halde bir türlü bitiremiyor. Son yarışta da özellikle çok ağır tempoda götürmüş yarışı, yine de bitirememiş. Bana göre bu safkan eski formundan uzak. O yüzden ben bu yarışta ilk şansı 3 numara Menofire'ı vereceğim. Yine eğer bunlar önde çok birbirini bitirirlerse geriden gelebilecek bir mavi çocuk var. Bir de son yarışını kazanan 2 numara Nova Out. Bu 3 safkan benim. Öncelikle şans verdiğim isimler. Daha sonra geniş oynayanlara önereceğim isim 4 numara Vahşi Kız olacak. Altıgan'ın 5. yendisi 4 numara Şirin son yarışına göre bu yarışın iddialı ismi, fakat bu yarışta sanki böyle bir içimde bir his var. Başka bir atın dışına çıkacakmış gibi de durabiliyor. Öyle hissediyorum, bilmiyorum yani. İçimden öyle geçiyor. 2 numara Şef Nuri'nin son 6. olduğu yarışı, yarış gördüğü gün çok engellerde kaldı. Gerilerden geldi. Fena değildi. 3 numara Yiğit Lami fena bir isim değil. 5 numara Çivit bir arabası var ama kısa mesafeli yarış. Yeterli galopları var bana göre şanslı. Daha sonra 1 numara Hikmet Fırtınası. Bu 5 ismi ben birbirinden ayıramadım. Yani hep 5'ini de eşit şanslı görmekteyim. Daha sonra eğer çok geniş oynayanlar bana göre bu ayağı kapatsınlar 6 ve 7 numaralı safkanlarda yazıp. Günün son ayağında ise bu yarışta şimdi baktığımda 1 numaralı Albert yarışı favori çıkmış ama bu at bir sıkıntısı var ki son iki yarışta da bayağı bir startta kalıyor. Özellikle son yarışta 10 boy startta kalmış. Yani genellikle böyle acısı olan safkanlar yarışa başlamak istemiyorlar. O yüzden de startta kalıyorlar. O yüzden tutmuyorum bu safkanı. Ben 6 numaralı Oğlum Deli Power King, bir de Barikat ön tarafta birbirlerini tempo kurup üstünü kurmaya çalışacaklardır. O yüzden onlar da üçü birbirini eler diye düşünüyorum. Bana göre bu yarışta son yarışın 62 kiloyla koşup gelip ikinci olan bir yarış önce de açık yarıştaki beşinciliği fena olmayan 3 numara Cash to Master'ı ben hiç beğenmedim yani.
Kolay kolay tek atmak istemediğim jokey Ahmet Çelik'ten bu yarışta sizlere tek olarak önereceğim. Eğer yarış içinde bir aksilik olmazsa bana göre ben bu atları geçmesini bekliyorum. Diyeceklerim bu kadar Adana için. Hepinize bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.